Merhaba, Finans Podcast'inin bu bölümünde halka arz ve BİST'te şahit olduğumuz arz çılgınlığından bahsedeceğim. Halka arzın ne olduğuna, nasıl katılabileceğinize ve bundan olağanüstü riskli olsa da fayda etme yollarına eğitim amacıyla değineceğim. Halka arz bir özel şirketin ilk defa ya da daha önceki özel sahiplik yapısından çıkarılarak halka açık bir şekilde ticaretinin yapılmaya başlandığı sürecin adı. Bu süreçte şirket paylarını yatırımcıların beğenisine sunuyor ve bu hisseler borsada işlem görmeye başlıyor. Şirketler özenle planlanmış bir dizi aşamadan ve denetimden geçtikten sonra halka arz oluyorlar. Bu aşamalar arasında şirketin değerlemesi, mali belgelerin hazırlanması, yasal düzenlemelerin yerine getirilmesi, hisse senedi fiyatının belirlenmesi ve sonunda hissenin halka arz edilmesi bulunuyor. Halka arz şirketlere sermaye artırımı, genişleyen likidite, işletme bilinirliği gibi çeşitli avantajlar başta olmak üzere birçok fayda sağladığı için tercih edilebiliyor. Potansiyel faydalarının yanı sıra bazı riskleri de beraberinde getiriyor. Piyasa dalgalanmaları, mali raporlama yükümlülüklerinin yanı sıra hissedar beklentilerinin doğru yönetilmesi gerekiyor ve yatırımcıyı memnun etmek kabul edersiniz ki kolay değil. Bilinçli bir yatırımcı bir hisseyi seçerken ince eleyip sık dokuyor. Özellikle Finans Podcast'inin önceki bölümlerini dinleyen bir yatırımcı sadece popüler diye bir hisseyi almayacağını biliyor ve makul bir gerekçeye ihtiyaç duyuyor. Yatırımcılar için halka arzın anlamı firmanın kendisinden farklı tabii. Halka arz edilen şirketler genellikle o şirketlere duygusal bağ hissedildiğinden değil, potansiyel getiri ihtimali sebebiyle tercih sebebi oluyor. Ülkemizde halka arz çılgınlığı ise biraz enteresan ve aslında kitap konusu. BİST'te halka arz edilen şirketler çoğu zaman günlerce tavan gidiyor ve arza katılmayan bireysel yatırımcılara alım fırsatı bile vermiyor. Bir hissenin tavan yapması bir işlem günü içerisinde %10 artış yapması anlamına geliyor. Yani hissenin çok daha fazla artacağına inanan yatırımcılar hisseyi henüz ucuz bulduğu mevcut fiyattan satmayarak bir nevi düşmesinin önüne geçiyor da diyebiliriz. Yeni alım emirleri tavanda birikiyor ve hisse milyonlarca lot alış emriyle sonraki işlem gününde de çoğu zaman yeni tavan fiyatıyla açılış yapıyor. Bu arada lot ifadesini daha önce podcast'te zikretmemiş olabilirim. Lot kısaca borsada işlem birimi demek. Yani bir lot bir şirketin bir adet hissesi anlamına geliyor. Konumuza dönecek olursak örneğin geçtiğimiz ay sonuna doğru halka arz edilen Kale Seramik borsada işlem görmeye başladığı günden itibaren yaklaşık 10 gün boyunca tavan gitti. Ardından biraz düzeltme yaptı ve soluksuz tavan serisini sürdürerek borsada nadir gerçekleşen bir hareket sergiledi. Bu podcast'i kaydettiğim günden birkaç işlem günü önce de tavan serisini bozarak bu sefer de taban ya da tabana yakın ekside gitmeye başladı. Yani artık insanlar %400 karı yeterli bularak satış ağırlıklı eğilim gösteriyor demek oluyor bu. Bir hissenin taban gitmesi de pay fiyatının bir işlem günü içerisinde %10 ekside olması anlamına geliyor. Yani hissenin düşeceğine inanan mevcut yatırımcılar hisseyi o gün için mümkün olan en düşük değerden, yani eksi %10'dan satmak istemesi anlamına geliyor. Bu %10 artış ve düşüşlerde Borsa İstanbul otomatik olarak devre kesici uyguluyor. Devre kesici ise yatırımcıların bir işlem günü içinde olağanüstü değer kaybı yaşamasını ya da hissenin bir işlem gününde haddinden fazla değerlenmesini önleyerek FOMO'ya, yani kaçırma korkusuna kapılmalarını engelliyor. ABD borsasında işlem gören GameStop hissesinin başına gelenler bu konuda ders niteliğinde. Sosyal medya hesaplarım üzerinden önerdiğim bir belgesel var bu hissenin başına gelenler hakkında. Ona da bir göz atmanızı öneririm. Ülkemizde halka arz olan şirket ne de olsa günlerce tavan gidecektir inancı hakim olduğu için çoğu zaman şirketlere ederin üstünde fiyattan alımlar giriliyor ve zarar edenler de olabiliyor. Taban serisi başladıktan sonra tekrar aynı yere çıkması aylar alabilen hisseler olabiliyor ve bu süreçte yatırımcı büyük zarar görebiliyor. Fakat tam tersi, örneğin 3. veya 4. işlem gününde bir halka arz hissesine girebilen bireysel yatırımcılar 5. tavan gününden sonra her gün %10 artış serisini yakalayabilirse müthiş karlar elde edebiliyorlar. Ama bu oldukça riskli ve nadir bir senaryo. Çünkü muhtemelen pay sayısı ile çarpınca piyasa değeri o kadar yüksek olmayan bir firmaya yukarıdan girmek, olumsuz bir gelişme ile borsanın tepe taklak olması veya en azından birkaç gün ard arda eksi kapatması neticesinde zarar hanenizi doldurmanıza neden olabilir. Üstelik eğer yeni halka arz olmuş bir şirketse genellikle bireysel yatırımcıdan önce aracı kurumlar öncelikli olduğu için hisseleri topluyor. Bireysel yatırımcıya fırsat kalmıyor. Bir halka arza katılmak ve en azından küçük de olsa kar elde etmek istiyorum diyorsanız halka arzlara katılım oldukça basit. Bankanızın internet şubesindeki yatırım sekmesinden hisse senedi değil halka arz menüsüne giriyorsunuz. Oradan da hisse senedi halka arz sayfasını açıyorsunuz. Kesin talep altından kesin talep bitiş tarihi öncesinde halka arz talebi toplayan firmanın kodunu seçiyorsunuz. Ardından bireysele eşit dağıtılacak bir hisse ise talep ettiğiniz adedi giriyorsunuz. Burada minimum adet hanesini 1 olarak bırakmanızı öneririm ki kesin alım gerçekleşebilsin. Talep edilen adet kısmına ne yazmanız gerektiği size kalmış ama genellikle günümüzde halka arzlara kişi başı 1000 TL'nin altında bir fiyata denk gelecek miktarda alıma müsaade edecek kadar yoğun katılım olabiliyor. Milyonlarca insan bu arzlara katıldığı için bireysel yatırımcıya ayrılan paydan genellikle kişi başı en fazla bu kadar tutarda hisse düşüyor.
Ancak uzun vade yatırımcısı olmak istediğiniz bir şirketse tavan serisi bozulduğunda alımlarınızı artırabilir ve aylarca yıllarca üzerine yatabilirsiniz. Son dönemde özellikle finans podcast'ini kaydedecek vakti ayırabildiğim şu sıralarda ben de hemen hemen halka arz edilen her firmaya talep girip birkaç tavan sonra eğer uzun vadeli tutmayı düşünmediğim bir şirketse satıyorum. Bundan küçük de olsa kar alıyorum. Arz ile elde edilebilecek miktarlar genellikle çok küçük olsa da yedek akçe diye nitelendirebileceğimiz nakit varlıklar kenarda duracağına neredeyse garanti kazanç gibi görülen bir arza sokup artırmak halka arz çılgınlığı devam ederken mantıklı geldiği için buna da şans veriyorum. Ama bunu sizinle paylaşmam tavsiye ettiğim anlamına gelmiyor. Sadece yöntemi öğretmek amacıyla anlatıyorum. Halka arz her zaman kazandıracak diye bir kaide yok. Şimdi yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizerek kendi uyguladığım çok yüksek riskli bir yöntemden bahsedeceğim. Bunu podcast'te anlatıp anlatmama konusunda tereddütlerim vardı ama birkaç kez tavsiye etmediğimi vurgulayarak paylaşmaya karar verdim. Eğitim amaçlı bir yayın olduğundan dolayı bu yöntemleri de öğrenmenizi ama uzak durmanızı öneriyorum. Halka arz hisseleri talep topladıktan birkaç gün sonra borsaya giriyor. Bu paylar borsada işlem görmeye başladıktan sonra ilk birkaç gün çok fazla alım yapmak isteyen oluyor. Bir noktada ufak bir düzeltme olsa da alsak diye bekleyenler çok fazla olduğu için ve hep tavan fiyattan alım emirleri verildiği için genellikle öncelikli aracı kurumlar sebebiyle bireysel yatırımcıya sıra gelmiyor ve alamıyor. Ben burada kesinlikle tavsiye etmediğim şöyle bir yöntemi izliyorum. BIST 18.00'da kapanıyor. 18.10'a kadar emir toplama, fiyat belirleme ve kapanış gibi işlemler oluyor. 18.00'dan önce girilen emirler o gün sonunda iptal ediliyor. Ben saat 18.15'te sonraki günün fiyatı olması muhtemel fiyattan yüklü miktarda emir giriyorum. Mesela hissenin fiyatı o gün kapanışında 100 TL ise yarın %10 artış ile 110 TL olacağını düşünüyorsam saat 18.15'te o fiyattan alım emri girdiğimde benim emrimi sonraki güne taşıyor ve piyasa açılınca öncelik sırası verebiliyor. Bu sayede aslında hisseyi bugünkü açılış fiyatının üstüne %10 eklenmiş haline de %10 ekleyerek satın almış oluyorum ve büyük bir riske giriyorum. Hem alım yapamama ihtimalim her zaman var hem de ertesi işlem günü %10 artıda açmayabilir. Hatta eksi %10 bile olabilir ve ben zarar edebilirim. Ama işe yaradığında sonraki tavan serilerinden bana yetene kadar faydalanmaya devam edebiliyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bir yöntem ve riski getiri potansiyelinden daha yüksek. Bu riske girebilecek maddi gücüm olduğu için bu yönteme bütçe ayırabiliyorum ama bunu kesinlikle önermiyorum. Borsa bir kumar değildir ama bu yöntem özellikle bu işin uzmanı değilseniz zar atmaktan farksızdır. Halka arz çılgınlığı o hisse bazında bir noktada patlarsa çok büyük çuvallamalara da gebe bir yöntem olduğunun altını çizerek kapatmak istiyorum. Halka arz ile ilgili sorularınız veya bu bölümde değinmediğim, merak ettiğiniz başka ayrıntılar varsa İlk soru cevap bölümünde yanıtlamak üzere iletebilirsiniz. Sonraki bölüme kadar bana sosyal medya hesaplarım üzerinden Finans Podcast'i kullanıcı adıyla ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.